Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere CapCut programını kullanarak nasıl H D R efekt yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak CapCut'a girdiğimizde buradan yeni projeye basıyoruz. Ben Lyric karakterlerimden fotoğraf olarak alacağım ama siz bunu videolarınızın üstüne de uygulayabilirsiniz. Alt kısımdan efektler kısmına giriyorum, video efektleri kısmına giriyorum. Sağa doğru kaydırıyorum ve karikatür bölümüne geliyorum. En aşağıya iniyorum ve neon efektini buraya ekliyorum. Dik işaretine basıyorum, geriye çıkıyorum. Video efektlerine bir daha giriyorum. Buradan temel kısmına gelip bulanıklık ekliyorum ama bulanıklığı ayarla diyorum. Bulanıklığın miktarını yirmi beşe düşürüyorum. Dik işaretine basıyorum. Daha sonra videoyu dışa aktarıyorum. Videoyu dışa aktardım, yani cihazıma kaydetmiş oldum. Bittiye basıyorum ve yeni bir proje daha açıyorum. Buradan az önce eklediğiniz video veya fotoğrafın sade halini tekrardan bu şekilde ekliyorsunuz. Bunu ekledikten sonra buradan bindirmeye tıklıyorum. Bindirme ekleye tıklıyorum. Bunu kısıp açabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra sağ üstten yine export alarak bu videoyu istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Aşağıya bıraktığınız ufak bir yorum video fikirleriniz de olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
We rise up from the dust and claim our throne.